Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok pratik, çok lezzetli, aynı zamanda çok da vitaminli semizotu salatası yapacağız. Ben kahvaltıya yapıyorum. Yapmışken sizinle de paylaşmak istedim. Burada bir kase süzme yoğurtumuz var. 3 diş de sarımsak var. Bir demet semizotu var. Semizotlarımızı doğruyoruz. Sarımsakları da ekliyorum. Benim yoğurdum hafif tuzlu olduğu için içine tuz eklemedim. Siz tuzu ekleyin. Salatamızı tabağa aldım. Şimdi de üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Patateslerimiz de kızardı, kahvaltıya hazır. Salatamız servise hazır arkadaşlar. Tadı gerçekten çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. İstediğiniz öğün tüketebilirsiniz. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın.